Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün harika bir el açması börek yapacağım. Hemen malzemelerimize başlayalım. Bir buçuk bardak ılık suyumuz var burada. Kesinlikle suyumuz ılık olacak. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Hemen evde olan malzemelerle. Burada bir çay kaşığı kuru mayam var. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz de. Kuru maya kullanmadığınızda böreğinizin içi çok sert oluyor. Bir çay kaşığı kullanmanız yeterli geliyor. Bir adet yumurtam. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu sonradan ilave edeceğim. Hemen hamurumuzu yoğurmaya geçiyorum. Hamurumuza dört buçuk bardak unumuzu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettim. Hemen tezgahımızın üzerine aldım. Her zaman dediğim gibi hamurunuzu güzel yoğurmanız gerekiyor. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel kıvam alır gerçekten. Gördüğünüz gibi ben üç dört dakika yoğurdum bunu. Hemen hamurumuzu bezelere ayıracağım. Hiç dinlendirmeye de gerek yok. Hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Bazen unun kalitesinden, koyduğumuz malzemeden fark edebiliyor. Böreğimizi yaparken kıvamı çok önemli. iki kaşık un fazla, iki kaşık az gidebilir.
Hemen şöyle bezelerimizi ayıralım. sekiz tane bezeye ayıracağım. Hemen hamurlarımızı bezeleyelim. Mandalina büyüklüğünde şöyle yoğurduğumuz leğenimizi alalım. Bulaşıkta çıkarmayalım. Bezelerimizi yaptım. Hafifçe ununu serpelim. Hemen bir tanesini tezgaha alalım. Kenara kaldıralım. Burada hemen yarım demet maydanozumu kıydım. iki yüz elli gram lor peynirimi de koydum. Bir tatlı kaşığı pul biber attım içerisine. Hemen güzelce harmanlıyorum. İç harcımız da hazır. Dediğim gibi hiç bekletmeden hemen böreğimizi açmaya geçelim. Hemen birazcık unumuzu serptim. İlk bezemizi aldım. Bekletmeye hiç gerek yok. Şöyle hamurumuzu açarken ilk başta ununu bolca koyarsanız sonradan un koymazsınız. Yufkalarınız da unlu olmaz. Çok kolay açılıyor bakın. Eğer hamurunuzun kıvamı güzel olursa açmakta da sorun yaşamazsınız. Kesinlikle o kadar güzel açılır ki. Şöyle hafifçe.
Sürekli saat yönünde hamurunuzu açarken çevirin. Kenarlarında asla kalınlık kalmaz o zaman. Bu kadar yeterli. Hemen sofra bezimizin üzerine kaldırıyorum. Hepsini bu şekilde sekiz tane bezemizi bu şekilde açalım. Bu şekilde bezelerimizi saat yönüne doğru çevirerekten açalım. Sürekli bakın saat yönüne doğru böyle açıyorum. Bu taraftan sarıyorum. Kesinlikle yırtılmayacaktır. Gördüğünüz gibi o kadar güzel açılıyor ki. Hamurunuzu güzel yoğurursanız, kıvamında güzel yaparsanız kesinlikle harika oluyor. Bu kadar yeterli. Şimdi bu böreğe lezzetini veren bu sosumuz. Burada yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Yarım çay bardağı sütümüz var. Bir çay bardağı maden suyumuz var. Hemen güzelce karıştırıyorum. Şöyle hamurumuza, bu en sonuncu bezemizdi. Hemen döküyorum. Buradan iç harcımızdan da şöyle hemen şöyle iç harcımızı koyduğumuz yeri birazcık bükelim ki hamurumuz delinmesin. Şöyle hemen bu şekilde sarıyorum. Kesinlikle bu böreğe lezzetini veren bu sos. Şöyle Bu şekilde hemen tepsimize koyuyorum. Hepsini bu şekilde yapalım. Böreklerimizin hepsini sardım. Sosumuzun hepsini içerisine kullandım. Hemen burada bir tane yumurta sarımı şöyle böreklerimizin üzerine sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır harika bir börek oluyor. yüz doksan dereceye fırınımı ayarladım. Fırınım şu anda ısınıyor. Hemen burada susamım var. Dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Şöyle maden suyundan üzerlerine birazcık daha böreklerimizin ilave ediyorum. Olmazsa olmazı gerçekten bu sos, kesinlikle denemenizi istiyorum. Hemen önceden ısıttığım yüz doksan derece fırına böreklerimi gönderiyorum. Böreğimiz pişti. Altı üstü güzelce kızardı. Dışı çıtır, içi yumuşacık, tel tel ayrılan, katları sayılan, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oluyor bu börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.